Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün dün burada Esenoğlu'nda inekleri görmüştüm. Hem inekleri getireceğiz, hem de koyun gideceğiz diye geldik. Abdullah dedi baba ben de geleyim. Çay içelim dedi. Bugün Abdullah da var. Artık işleri bitirdik. Şimdiden sonra tek işimiz, esas işimiz koyuna geri dönüyoruz. Baba suyun için baba çekildi. Baba. Çekil de koyunlar suyun için bak seni var diye gitmiyor. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bugün arkadaşlar oğlumla beraber çay içeceğiz. Hem koyun gideceğiz hem inek bulacağız. İnek arayacağız. İnşallah şu ileride bir 70-80 tane sığır olan bir dayı var. Onun sığırlarının içine gitmemişlerdir. İnekler gelmiyor arkadaşlar ya. Ama şu iki gündür gerçekten kırağı yok. Hava da yumuşak. Baba suyu doldurdun mu? Baba! Baba! Abdullah! Suyu doldurdun baba. Suyu doldurdun mu? Tamam o zaman haydi. Şuraya baksana da ya. İnekler daha karşı tepenin başında arkadaşlar. Sadece ikisi var. Koca dağda iki inek korkmadan yatıyor ya. Bağıracak!
Arkadaşlar gerçekten ot çok güzel. Gördüğünüz gibi koyun darmadağın oldu, yaylıyor. Bugün oğlum da geldi.
Sıcak.
Nasıl oğlum?
Aynı. Değişen bir şey yok.
Artık şimdiden sonra keyif yapacağız. He?
2 hafta sonra keyif.
Köye gittik mi arkadaşlar bizim işimiz daha zor çünkü köyde ahıra bak. Ondan sonra bancarıdı, yemidi, samanıdı. Yani zor, yerimiz dar olduğu için alanımız yok köyün içinde. Onun için oğlum çantanın sapını biraz kısaltsana.
Kısalttım.
Kısalt.
Şöyle iyi.
Çayı nerede içeceğiz baba?
Orada çeşme varmış orada. Benim bu bir de şuradan başka bir yer. Bilmem burada çeşme.
Çolak elin ayağına bakalım Emir ya. Şimdi aşağıda çay çekiyor, orada yattığında bakalım bir. Etanın gözü o canavarı bozukla girdi arkadaşlar. Dedim ya buraya her ne zaman gelsem o anı yaşıyorlar. Sanki aynı orada varmış gibi tetikte oluyorlar köpekler.
Ay, şimdi.
Garip de aşağı bakıyor. Etu da aşağı bakıyor. Güdek de koyunun arkasında yatıyor. O da aşağı bakıyor.
Nerede?
Ya orada. Orada!
O koyun tutuyor. Yine güdek burada ya.
Abla bana şimdi koyunu döndüreceğim. Hadi kızım ha. Küçük hadi. He? Anneannenin arkasında mı dolandın lan sen de? He? <laughs>
Bu da aşağı bakıyor.
Efe de bir tane kaplumbağa ölüsü bulmuş, onunla uğraşıyor.
Arkadaşlar inekler burada. Yabanileşmiş gibi sanki. Yaklaştırmıyor bile yanlarına.
Döverim bak.
Yanıyor musunuz bu soğukta dağın başına yatırım ne bileyim ben ya. Allah Allah.
Dünya gidiyorum. Kalsınlar benim.
Artık diyorlar ki sağmayın artık biz diyor. Bırakın diyor ya. Biz kendi başımıza yaşayacağız biraz diyorlar. Vay. Arkadaşlar mola yerine geldik. Oğlum önden geldi, ateş yaktı, ben de geldim, çay demledik. Şimdi burada çayımızı içeceğiz. Ekmeğimi yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi koyun sere serpe dağıldı. Yaylıyor. Nasıl oğlum?
İyi.
Nasıl dağda çay içmesi?
Güzel. Hep yukarı çıktı gitti geri indi.
Ne?
Yukarıdakiler mal mı sandın ne bileyim, koyun mu sandın?
Aç şeyleri ya.
Olsun da.
Arkadaşlar çayımız oldu. Koyunum da biraz yatıyor, biraz yaylıyor.
Nasıl baba?
İyi.
Keyfimize diyecek yok. 10 numara keyfimiz. Şimdi çabuk söylüyor. Çek yapma. Soğuyor içeri. Vay. Baba bir daha demlerim çay.
Koyun durursa demleriz.
Yetecek mi çay? 7 bardak alır bu.
Üç bardak içelim.
Demleriz ya, gene demleriz. Bak şimdi bu yaylan koyunlar biraz sonra şunun sonra vardığımızda esen oğlum oraya. Onlar dikilecek. Şu yatan koyunlar bu sefer yaylanmaya başlayacak. Bak ne güzel yatan koyunu yatıp şuna. Ulan bu duman da hep bana geliyor ya. Bura. Dur dur şu kalk. Hı.
Baba döndürün bir.
Efendim?
Orayla şurayla. Arkadaşlar koyunun biraz yatıyor, biraz yatmıyor. O yatmayan koyunlar biraz sonra yatacak, bu sefer şu yatan koyunlar yayılacak, düzen bozulacak. Bas aşağı orayı. Oraya çekecek şimdi koyunu. Bas şöyle aşağıya. Arkadaşlar dağda da bu keş olmazsa olmaz arkadaşlar. Gel gayrı oğlum gel. Nasıl baba?
İyi, güzel.
Anlat bakayım biraz. Okuldan bahset.
Okul aynı gidiyor.
Dersler nasıl, sınavlar?
Güzel, daha açıklamadı hoca.
Arkadaşlar bu arada benim Abdullah'ın da kanalı var. Neydi oğlum?
Küçük çobanın hayatı.
Küçük Çobanın Hayatı diye. Benim okula gittiği için o fazla video atamıyor ama oyuna gittiği zaman bu da çekip bu da atıyor. İzlersiniz.
Yok.
İyi olur. Kendi kanalını açıkla. Hı? Yukarıda da sığır çobanı var arkadaşlar. Git lan. Git. Koş. Yürü. Üç. Git. Yürü. Yürü. Bak ekmek kirke yanıma gelmeyeceksiniz bak.
Şimdi ya. Burada 25 tane gök şey var. O çekiyor.
O da büyük olmaz. Büyümüyor olmuyor lan. Valla. Bak bir resmi çek. Öyle gibi kan ver.
Niye çekecek?
Dur. Giden. Ne baksana sen. Gitsin ayağı niye? Nereye?
İnek de aynı koyun gibi yani. Bir kısa da.
Ya kayboldu orada. Keşke öbür şeyden dalaydık da. Biri su biri dem olaydı var. Değil mi?
Ne fark ediyor? Dur.
Ama böyle yetmeyecek. Acıkmışım ben ya. Sen acıkmadın mı?
Ben albeni vardı onu yedim cebimde.
Olmazsa bir de Esenoğlu'nda demleriz. Eğer inekler o tarafa giderse. Hı? Nasıl olsa orada da yatar bu koyun.
Yatmaz belki.
Yatır olur. Zaten şimdi karnı doygun. O yayıldığından baksana abi. Adam işte burayı indirecek şimdi. Tamam mı sığırları? Burada sulayacak, buradan yoldan sürüp gidecek. Diyorsa o sığır eve zor gider dağda.
Ben de düşündüm dağdan ne götüreceğiz. Bu yolu da çıkar mı da?
Aşağı boğazdan iner, boğazdan şöyle yoldan götürüyor gidiyor. Diyorsa gitmez olmaz sığırlar. Baksana hep aramal olduğuna hiç kullanmıyor ki.
Ak geç ya baksana sen.
Arkadaşlar bu kadar yemek videosu yeter. Fazla sıkıcı olmasın.
Heh. Sigara içmeyelim daha şurada.
Hı?
2 dakika sonra içelim.
Ne diyeyim?
İşte.
Ne?
Şimdi çocuklar da seyrediyor da şey videoyu.
Avrattan korkan mı?
Ben de avrattan değil.
<laughs> Nedir lan bu?
Şey.
Yok ya, videoda. Şöyle.
Videoda şimdi yasaklıyorlar. Bak geçen canavarı boğarka köpekler çekti mi ben, tamam mı? Attığımızda şikayet ettiler. Neymiş?
Canavar yasak olduğunu bilmiyor musun sen?
Ya ben şöyle vurmuyorum ki. Köpekle boğuyorum zaten. Ya gayrı neymiş, ben kurdun avlama bölgesinde koyun gidiyormuşum. Bir kuzuyu ise ne olacak falan filan. Biriyle kalsa gel denk geldiğimde sürüyü yok diyor adam.
Değil mi?
Geçen gördüm ben internette adamın çardağına girmiş, kuzuyu besliyor adam.
Onu bilirler mi?
Dumanını çıkarmış.
Domuzdan biz şimdi ne buğday ekebiliyoruz, ne arpa, ne...
Ya işte bak geçen bizim Sorkun'da adam şey, domuza tuzak kuruyor, tamam mı?
Mercimek ekemiyoruz.
Tuzak kurmuş. Ona da tuzak da şöyle havaya kaldırmışmış. Havadaymış mesela artık. Domuzu gayrı kafasından yakalamasını bilmiyorum. Ayı gelmiş. Elinden yakalamış ayağından. Böyle dikeldiğinde mi gayrı nasıl geçer tabii. Yakalamış, jandarma haber veriyor. Jandarma da Milli Parklar haber veriyor Konya'dan, tamam mı? Geliyor o kurtarmak için tabii, nasıl yanaşacak yani, uyuşturucu atıyorlar ya. Uyuşturucu atmışlar. Fazla vurmuşlar herhalde uyuşturucu neyi. Yani herhangi bir tehlike arz etmesin diye.
Ölmüş mü?
Uyuşsun diye. Ölmüş. Bu sefer adama 20 lira ceza kesmişler. Ulan böyle saçmalık olur mu ya?
Manyak.
Adam zaten öldürüyor olsa size zaten haber vermez değil mi? Kimseye duyurmaz, orada öldürüyordu.
Adama bir de ceza vermiş.
Adama 20 lira ceza vermişler. Bizim bir arkadaş vardı. Kaymakama bir çıkaymayın dedi. Hiç olmazsa adam da gariban ya. Ulan adam bahçede lahanadır işte, pırasadır, şu şudur. İçinde sonra ne olacak zaten domuz deşiyor diye. Arkadaşlar. Dayı senin ismin neydi?
Mustafa.
Mustafa. Nerelisin dayı sen? Belkuyulu. Mustafa dayım burada inek gidiyor dayım. Bu dağlarda bir dayım var, bir ben varım. Başka kimse yok.
Bizden sorumlu bunlar.
<laughs> Dağların hakimiyiz. Metropollar sizin olsun, dağlar bizim olsun. Ver baba şu çayı ver.
Lütfen.
Demi ver de sen şunu demi. Kaynadı bu.
Bizim bu inekler nereye gidecek eve?
O inekleri bir şekilde götüreceğiz. Geçen. Zaten geçen 3-4 gün yattılar da burada. Sütleri peynir olmuş. Sağdığımızı köpekleri döktü. Sağdığımızı düzeldiler.
Hani bir adam var, onun mu, sığırlar onun mu dedim.
Yok ya, benim dedim ya. Ben onun için böyle Deveson'dan geldik biz böyle bu tarafa. Ha, böyle geldiğimizde mal rahat ediyor ama şey.
Pelit yok mu aşağı?
Oyunu dursun böyle bir.
Aşağılarda pelit yok mu?
Dursun oğlum nereye? Köyde onda var.
Gitmem peliti.
Benim o ya uzak düşüyor bir de şey. Yaylan yakındaki yerlerde pelit yok. Rakam yüksek olduğuna mı bilmiyorum, pek olmuyor yani.
O maktalar yasak mı?
Maktalar orman mı? Yok. Köyde zaten hep meşenin içine koyduk. Ha, şimdi köye gittiğinde. Burada kot yok köyde. Şimdi köye gittiğinde.
Ya bu yayladan aşağıda maktalar var ya, gölün üstlerinde. Oralar yasak mı?
Yok, yasak değil.
Hiç yaprak yememiş mal o ya.
Ya, bu mu?
Yani keçiler bile yemem mi yaprağı?
Yiyecesi. Yer ya bunun içine geçi ben geçi içine ben o geçiler.
Oraya Yörük katmazlar değil mi?
Yok yok. Yok yok. Yani o geçileri ben geçen sene işte gördüğüm şeyleri oğlanı da aldım. Ufak ufak hep kuzuları da kaldı. 7 tanesi kuzuladı. Şöyle şöyle dedi ben aldım. Geçen sene ben 430 lira aldım bunları. Ufacık ufacıklar. Bu işin iyi bakıyorum ben. İyi baktım ha. Bak o tekerden geçen sene ben 500 lira aldım. Şöyle bir şey ufacık bir şey. Buradan arabayla götürdüm. Köye bile yolda giderken dayanmadım.
O oğlak.
Abi geçen sene şöyle bir şey, şu kadar bir şeydi.
Şimdi kaç para? 1,5 mu?
Geçen 2,5 lira verdim. Şu soğukluğu çocuklar Hüseyin'i de vermedi. 3 liradan aşağı vermedi.
Ne dedim ha?
Vay, ağrı teke ya nerede buraya adam çocuk bir tane almış. Bunun gibi işte bundan dört parmak anca yüksekliği. 4000 lira almış. Bir de böyle dağmal değil. Ahırda beslemiş adam.
Ahırda besleyen ahırda var götürüyor.
Ya davarın içine teker damız olarak almış onu da. Bunun
Ahırda amal da var mı derler?
Ya gitmesine gider, mecbur gider. Gitmeyip ne bırak. Oğlum koyun herhalde yattı boğaza.
Yata gitti şu an.
4 günde boku yiyor.
Yani şimdi daha benim ikinci kuzular vardı. Beslediğim damızlık alıkoydum. 3 tane. Daha 3-4 gün oldu sana. 3-4 günde bile ahırdan çıktığına belli oluyor hemen. Ha, doymuyorum, doyuyor ama abi eziliyor koyunun içinde işte.
Çabuk gibi geçti.
Durdur baba. Arkadaşlar sabahtan beri iki kere döndük. İkisinde de hala öte öte gidiyorlar inekler. Gitmeyeceğiz diyorlar. Şöyle bir aşağı bir yukarı gidiyorlar. Abdullah koyunla yukarı tepenin başında dolanıyor. Ben bunları götürüyorum. Bunlar artık salmayacağım. Onun için ya şu iki inek ettiği eziyeti 400 koyun itmiyor ya. Yapmıyor ya. Ne nalet bir şeymiş bunlar ya. Acımayacağım bunları.
İki gün dağda yatıyorlar. Yabanileşmişler iyice ya. Demek ki bir hafta 10 gün dağda durayak bunlar. Yabani sığır olup çıkayak. Bufalo olayak çıkayaklar. Yanlarına bile yaklaştırmıyorlar ya. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Baba.
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kızım. Arkadaşlar, kızım akşam oldu mu hemen kapat kapat diyor. Alıştı. De bu kızım. Hadi kendinize iyi bakın de kızım. Hoşça kalın diyor. Ben yatacağım diyor. <laughs>